Anladınız açıklaması geldi mi ne abi niye açık bize hep böyle açıklama mı yapacağız ya ben anlamadım. Anladınız artık BBL çatısı altından neyi var bunda anlamadım ki ya. Devam Sizlere Türkçenin en güçlü kelimelerinden birini. Bir dakika Anlı Deniz arıyor. Alo. Alo efendim Deniz. Bir dakika hoparlör alabilir miyim sana? Evet, evet Deniz. Zaten de, ben bir şey unuttum. Neyi unuttun? Ee, işte, evet biz anlaştık falan filan da sen çok küfür ediyorsun değil mi? Ay, ben ama, ne yapacağız? ama, ama şöyle bir şey Deniz. Benim küfürlerimin ile hiçbir alakası yok. Yani ben ayrı bir birey olarak küfür ediyorum. <laughs> tamam, benim bu durumda ne yapmamı, hani Yani ya benim yayınları uğramazsan. <gülüyor> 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 tamam ben o zaman Ya ben ama bak sen sen olduğun zaman dikkat edersen daha az şey evet, yapıyorum. Yok ekstirdin ekstirdin derken ben de ekstirdim yazdım. Sen de he ekstirdim dedin yani. Sonra o bana o da... tamamen karışmış, tamamen karışmış. <laughs> yani o tamamen karışmış. Asla hayatta hiç sevmem. Öyle bir şey hayatta yapmam hele bir kadına. <laughs> tamam. O zaman ben bir daha buraya gelmiyorum. Ha. Ya ben o ben şimdi yayın yapış tarzım nasıl biliyor musun? Ben chat'i bir insan olarak algılıyorum. Genelde bir şey söylerken hani chat diyorum. Hani bir Anladım. sürü insan var tabii orada ama genelleme yapıyorum yani. Anladım. neyse aynı işte. Sen onlara bakma. Bunlar ne? Hayvan ya bunlar. Bunlar <laughs> pislik ya? Hayatı çok seviyorlar beni fark ettin. <laughs> <laughs> İyi bakalım tamamı bunu unutmayacak bir yayınlay diyoruz. Teşekkür ediyorum Denizciğim. Görüşürüz. Bay bay. Chat. Saçmalamayın oğlum. Ş şaka yapıyorum. Chat. Oğlum ya. Chat. Ya iki tarafı da nasıl aynı anda idare edebilirim? Bu şekilde yapabilirim. Hepinizden tek tek özür diliyorum. Chat, hepinizden tek tek özür diliyorum. Chat, hepinizden tek tek özür diliyorum. Az önceki söylemlerimin hepsi şaka, mizah çerçevesinde gerçekleşti. Çok özür dilerim. Kabul mü? Amına koyayım. Özür diliyoruz. Hala bay bay yazıyorsunuz ki ben ne anladım bu işten? Hala küfür ediyorsunuz belki yeni açık. Tek takkemen abi yayınlar seviyorsun hype Efe Uygaç ilbi bit ilbi it Efe Uy Büyüm yaptın amına koyayım. Abi yayınlar seviyorsun hype Efe Uygaç ile bir which yok mu? Ee, nasip kısmet yani bakarız sonra.